Kısa Eleştiri serisinden herkese merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Dur, düzelteyim ben sizi de bir şimdi. Bu arada bu seriyi eğer seviyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ben de bu serileri çok seviyorum. Kısa eleştiri videolarını izlemeyi de bayılan bir insanım. Ben de böyle bir seri yapmaya karar verdim. Ve part ikideyiz. Şimdi sizlerle beraber bir videoyu eleştireceğiz. Hemen o videoyu izlemeye başlayalım.
Şimdi burası Cevizli Bağ kız yurdunun önü. Ben de bir kız babasıyım. Ama buraya yani bir çare bulmaları lazım. Anneler, babalar. Hiç kimse namus bekçisi değilim ama hani şu görüntü hiçbir kızımıza yakışmayan görüntü.
Videoda da adam ne dedi arkadaşlar? Namus bekçisi değilim dedi ama videoda namus bekçiliği yaptı. Namusu sadece kadından ibaret görerek ahlak ve namus bekçiliği yaptı beyefendi. Yani bir genç kız kendi başına öpüşmüyor. Yani bunu söylememe gerek var mı bilmiyorum ama erkeklerin de namusları ve şerefleri vardır. Ve erkekler de insan. Yani o genç kız tek başına biriyle öpüşmüyor. Bir erkekle öpüşüyor. Yani bunu tek başına yapmıyor. Ama sadece bunu söylemek de değil. Mesela ben şunu fark ediyorum. K Y K yurtları çok kötü. Bir hapishane koğuşuna benzetiliyor. Yemeklerin berbatlığından söz etmek de istemiyorum. Ama bir insan gerçekten çok samimi bir şekilde bir baba olsaydınız, iki insanın, yetişkin insanın öpüşmesiyle ilgilenmek yerine, yirmi yirmi beş yaşındaki, yirmi yaşındaki insanların öpüşmesiyle ilgilenmek yerine acaba benim kızım K Y K'da nasıl? Isınabiliyor mu? Yemek ihtiyacı var mı? Bunları düşünürdünüz. Yani ben bunu gerçekten çok sıkıldım bu ülkeden. Artık bu ülkede yirmi yaşında, yirmi iki yaşındaki insanların ilişkilerine dahi karışılıyor. Yani bu çok saçma ve sadece şunu diyor videoda. Genç kızlar işte bakın bir genç kıza yakışan görüntü mü bu? O genç kız kendi başına biriyle öpüşmüyor herhalde, değil mi yani? Ve namusu sadece kadından gören birçok insanın ortak bir özelliği var. Çoğu ya namussuz ya da ahlaksız. Ya bu hiç sekmiyor. Yani değişen bir şey değil bu. Bu doğru bir şey bu arada. Bir de ben şunu da söylemek istiyorum. K Y K'da asansörün, asansör kötü olduğu için ölen insanlar var. Asansörden dolayı protesto yapan o kadar öğrenci var. K Y K yemeklerinin berbatlığından kimse konuşmuyor ama sizi en çok rahatsız eden şey ne? İki tane gencin, iki, bir çiftin öpüşmesi, el ele tutuşması. Ya bu ülkede sokak ortasında neler neler oluyor ya. Neler neler oluyor. Ay kimse bunları konuşmuyor. Hani tek konuştuğunuz konu bu değil mi? Abi gerçekten ama ya. Hani abi bıktık artık. Abi yeter.